Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz mimar ve sanat tarihçisi olan Ekrem Hakkı Ayverdi. O zaman başlayalım. Ekrem Hakkı Ayverdi bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz seksen dört. Mimar ve sanat tarihçisi olan Ekrem Hakkı Bey yirmi iki Aralık bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da Şehzadebaşı Kalender Mahallesi'nde doğmuştur. Babası Piyade Kaymakamı İsmail Hakkı Bey, annesi Fatma Meliha Hanım'dır. Ekrem Hakkı Ayverdi tıpkı kardeşi Semiha Ayverdi gibi İstanbul'un karakteristik bir semti olan Şehzadebaşı'nda İstanbul'u görmüş ve tanımış, aile muhitinden şifahi kültürü ve tarih şuurunu almış, Osmanlı Türk'ünün soyluluğunu yaşamış ve imparatorluk coğrafyasının dağılışını müşahede etmiştir. Ekrem Hakkı Ayverdi bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on bir tarihinde Darü't Tedris ve Hadikayı Meşveret Mektebi'nde okuduktan sonra bin dokuz yüz on beşte Vefa Sultaniyesi'nden, bin dokuz yüz yirmide de Mühendis Mektebi'nden mezun olmuştur. İstanbul Beyefendisi fen işlerinde bir buçuk yıl kadar memur olarak çalıştıktan sonra serbest meslek hayatına atılmış, bin dokuz yüz elli yılına kadar süren bu devrede çeşitli inşaatların taahhüdünü almasının dışında İstanbul ve Trakya'da birçok tarihi binaların restorasyonunu yapmıştır. Kubbealtı Akademisi ve İstanbul Fetih Camii'nin kurucu üyeliğini yapmış, çalışmalarına katılmış. İstanbul Fetih Cemiyeti ile bu cemiyete bağlı Yahya Kemal Enstitüsü ve İstanbul Enstitüsü'nün otuz yıl reisliğini deruhte etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kendisine İstanbul Üniversitesi Senatosu tarafından Fahri Edebiyat Doktoru payesi, Aydınlar Ocağı tarafından da Üstün Hizmet Armağanı verilmiştir. Bir diğer Üstün Hizmet Beratı da on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen bir tarihinde İstanbul Teknik Üniversitesi Bilim ve Teknoloji Tarihi Enstitüsü tarafından verilmiştir. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul Fatih'teki evinde vefat etmiş ve Merkez Efendi Kabristanlığı'na bağlandığı dostun ayak ucuna defnedilmiştir. Doktoru Profesör Doktor Süleyman Yalçın, Ekrem Hakkı Ayverdi hakkındaki his ve fikirlerini şu satırlarla ifade etmiştir. Ekrem Hakkı Ayverdi her gün görülen milyonları teşkil eden kalabalıklar dışında müstesna bir şahsiyeti temsil ediyor. Onun karakterize eden ve tanıyanlarca hemen ittifakla kabul edilen belli başlı hususiyetleri şöyle hülasa edilebilir. Osmanlı'nın yıkılış ve tükeniş devrinde gerçek Osmanlı Türk'ünü temsil etme selabeti, başka bir ifadeyle Batı hayranlığında bayılıp şahsını ve şahsiyetini kaybeden meşrutiyet ve Cumhuriyet aydınlarına mukabil hakiki Müslüman Türk münevveri İstanbul Beyefendisi denilen manayı Görgüsü, terbiyesi, zeki ve yaşayışı ile günümüze kadar getiren insan. Eserlerinden bazıları şunlardır. on sekizinci asırda Lale bin dokuz yüz elli, Fatih Devri Mimari Eserleri bin dokuz yüz elli üç, Fatih Devri Mimarisi bin dokuz yüz elli üç, Fatih Devri Hattatları ve Hat Sanatı bin dokuz yüz elli üç, Yugoslavya'da Türk Abideleri ve Vakıfları bin dokuz yüz elli yedi, on dokuzuncu asırda İstanbul Haritası bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Fatih Devri sonlarında İstanbul Mahalleleri, Şehrin İskanı ve Nüfusu bin dokuz yüz elli sekiz, Fetih Devri Mimarisi Zeyli bin dokuz yüz altmış, Osmanlı Mimarisi İlk Devri bin dokuz yüz altmış altı, Vakıflar Tahrir Defteri bin dokuz yüz yetmiş, Osmanlı Mimarisinde Çelebi ve ikinci Sultan Murat Devri iki cilt bin dokuz yüz yetmiş iki, İlk iki yüz elli senenin Osmanlı Mimarisi bin dokuz yüz yetmiş altı, Avrupa'da Osmanlı Mimari Eserleri dört cilt bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen üç. Şimdi bu İstanbul Türkçesi üzerine bir dil anketi, Kubbealtı Akademi Mecmuası yıl bir sayı bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki sayfa kırk beş elli iki yazılmış bir soru cevap galiba. O zaman başlayalım. İstanbul Türkçesi üzerine bir dil anketi. Sual bir. İstanbul Türkçesi tabirinden ne anlıyorsunuz? Türkçe'de öteden beri böyle bir tabir kullanılmasının sebebi nedir? Bu tabirle Türkiye Türkçesinin İstanbul'da vasıl olduğu bu tekamül veya bir standart Türkçe mi kastediliyor? Siz bu fikre iştirak ediyor musunuz? Cevap: Fikrimce İstanbul Türkçesi tabiri ve vakayı anlatmanın en veciz şekli olduğu için kullanılan bir terkiptir. Eğer bir demagoji oyuncağı yapma teşebbüs edilmeseydi, bütün revnakıyla e, zinet ve parlaklık revnakiyle devam ederdi. Aslında Türk dilinin diğer kollarından epeyce farklar gösterdiğinden tereddüt caiz olmayan bir Garp Türkçesi vardır ve İstanbul Türkçesi tabiri bu büyük varlığın mücmel, kısa öz, mücmel bir ifadesinden ibarettir. Bu Türkçe Tebriz'den Bağdat'a, oradan İzmir'e kadar Anadolu ile Rumeli'nde elimize geçen bütün topraklar üzerinde bariz bir vahdet gösterir. Fakat bu çevre içinde uzun bir tarihi tekamülden sonra yerleşmiştir. İstanbul Türkçesi İstanbul'da vücut bulmamış, Fethi Mubin'le, Fethi Mubin açık parlak zafer, açık ve parlak zafer, Mubin'le beraber kale kapılarından akarak buraya yerleşmiştir. Fetih'ten bir buçuk asır evvel yaşayan Yunus Emre'nin, yarım asır evvelki Ahmedi'nin lisan mimarisi bugünkü dil bünyesinden başka değildir. Yalnız arada derece ve olgunluk farkı vardır ki bu da tabiidir, doğaldır. Bu sözlerle İstanbul Türkçesinden ne anladığımı da izah ettiğimi zannederim. İstanbul Türkçesi yaylalardan toplanan dolgun tanelerle İstanbul'da pişirilmiş Aştır, yemek. İstanbul sadece mektep vazifesi görmüştür. Fakat mektep olma en müsait şeraiti haiz olduğu içindir ki bu vazifeyi bu kadar kolaylıkla ve ehliyetle görmüştür. Esasen sanatımızın diğer kollarına nazar edersek aynı tekevvünü müşahede etmiyor muyuz? Mesela yazı sanatımız biraz Bağdat'ta, biraz Konya'da, biraz Bursa müsavi olacak derecede Amasya'da gelişmiştir. Ama İstanbul alınır alınmaz mektep halinde buraya intikal etmiş, kemmiyet ve keyfiyet bakımından dolup taşan feyizli bir sanat kıvamına şehrimizde erişmiştir. Tezhip, tasvir ve mücellidlik de aynı yolu takip etmiştir. Mimariye gelince daha fetihten evvel Bursa'da cami, hamam ve hanlar, Anadolu'da yüzü mütecaviz aşan geçen, mütecaviz şeklinde yine bu cins abideler bu meyanda on dördüncü asrın bugüne kadar bilinen derecesini kat kat aşan Mudurnu'daki Hüdavendigar hamam ve cami ve nihayet üç şerefli şahikası bütün meseleleri peşin halletmiş, bu suretle İstanbul'a son terkibi yapmak kalmış ve hakikaten kemmiyet ve keyfiyet bakımından son derece burada vasıl olmuştur. beş yüz bin nüfuslu bir şehirde bin cami, bir o kadar hamam ne demektir? Musiki de böyle olmamış mıdır? Şark'tan ve Amasya'dan İstanbul'a taşınmıştır. Türkler İstanbul olmasa herhalde sanatını yine aynı dereceye ulaştıracaklardı. Fakat hedefleri İstanbul'du ve her şeylerini orada toplayıp bu merkezden tevzi etmeye, tevzi etmek, süratlendirmek, acelelendirmek, süratlendirmek, tevzi etmeye daha devletimizi kurarken karar vermişlerdi. Çünkü yepyeni bir terkip olan muhteşem Osmanlı medeniyeti ve Garp Türklüğü, İslam medeniyetine tam olgunlaşmamış ilk safahatının izlerini taşımaya ve binaenaleyh mukavemet istirkablara, istirkab, çekememe, rekabet yapma, istirkablara sahne teşkil etmeye müsait bulunmayan bir merkeze muhtaçtı. Bu merkez en müsait coğrafi mevkide bulunacak, aynı zamanda tarihte adı büyük kadri âli olacaktı. İstanbul'un zaptı fethi mübin, İstanbul Belde-i tayyibe, tayyibe güzel ve hoş belde manasına gelen tabir. Belde-i tayyibe idi. Beşeri idare edenler de kanunlar değil fikir ve imandır. Hem bir kere bu imana ve karara sahip olmak şehrimizde işe başlamak hem de hakkın adeta bizim için hazırladığı coğrafi mevki bir engel teşkil etmeyen tarihi hüviyet tebellürünü, tebellür açığa çıkarmak, meydana çıkarmak anlamına geliyor. Tebellürünü kolaylaştırdı ve tesri etti. Tesri etmek, süratlendirmek, acelelendirmek. Bu yüzden İstanbul asırlarca şöyle yapmış, böyle etmiştir. Memleketin diğer cihetlerinin hakkını yemiştir gibi düşünceler hele bu zehabı, zehab gitmek, zihnen bir yola sapmak. Zehabı müzevvirane, müzevvirane arabozuculukla, müzevvirane bir gayretle tamim etmeye, tamim etmek, umumileştirmek, herkese bildirmek. Tamim etmeye uğraşanlara ben merhametle bakarım. Memleket bunu istemişti. O kadar ki tarihi ve milli şuur uyanık olduğu müddetçe hiçbir iyilik olmamıştır. on yedinci asırda Nefi ve Nabi, on sekizinci asırda Nedim ve ondan sonrakiler bu dersin, sezişin kudretli kahramanlarıdır. Ancak Garp'ten gelen sistemli telkinler neticesinde benliğimizi havaya savurduktan sonradır ki kendi kendimizi inkar ettik. Yoksa Türklerin Garp ülkesi ve İstanbul diye bir tefriki olmayacağı gibi Garp Türkçesi ve İstanbul Türkçesi ikiliği de yoktur. Diğer sanat kollarımızda olduğu gibi dilde ve İstanbul bir mekteptir, bir depodur, bir mefhum, kelime ve mana menbaıdır. Her taraftan buraya gelir, pişirilir, kotarılır ve edebiyat dili olarak etrafa yayılır. Yemen'de vasattan aşağı derecede tahsil gören bir Arap'ın Türkçe yazılmış bir mektubu elimdedir. Dilindeki selabeti, hatta ahengi gıpta ile görmemek kabil değildir. İşte standart lisan bulur. Ona tekrar kavuşmaya Allah bize nasip etsin. Amin. Sual iki. İstanbul Türkçesi standart Türkçe sayıldığı takdirde bu Türkçenin tespiti, gelişmesi ve yayılması yolunda ne gibi çalışmalar tavsiye edersiniz? Sualde belirtildiği gibi standart diye tavsif edilen bu Türkçenin tespiti, gelişmesi ve yayılması için alınacak müsbet tedbirler hakkında bir fikir beyan etmeden evvel bu vasfı dilimizden silmeye çalışan sünni amillerin izalesinin lazım geleceği mütalasındayım.
Lisan yıkıcı ilk mikroplar takriben doksan sene evvel zerk edilmeye başlamıştı. İlk hürmetsizliği büyük ve hamiyetli denilen zatlardan gören millet kendinden şüpheye düştü. Halbuki cereyanın siyasi ihtiraslar uğrunda tevlid edildiğinde tereddüt caiz değildi. Hangi harici telkinlerle bu giriveye, girive çıkmaz yol, çıkmaz sokak demekmiş. Giriveye düşüldüğünü münakaşanın yeri burası değildir. Ondan sonra bugünün hücre sistemine uygun usullerle çalışıldı ve iyi hazırlanmış bir takım cemaatler de işe karıştı. Fakat bütün emeklere rağmen cereyan o zaman bir tayfun haline almayıp meddü cezir, meddü cezir gel git derecesinde kaldı ve eğer toptan bir müdahale olmasaydı İstiklal Harbi gibi bütün milleti eritip yeniden yekpare bir kalıba döken bir volkanın ferdasında, ferdası, ferda yarın, bugünden sonraki gün, ferdasında doğru yolun bulunmamasında bindelerle sayılacak bir ihtimal nispeti dahi tasavvur edilemez. Fakat milletin güvendiği dağlara birden yağan kar her şeyi uyuşturdu. Millet bütün güvendiklerinin yıkıldığını görmekle şaşırdı. Yese düştü ve bu yüzdendir ki ilim dilinde yapılması zaruri olan bir müsbet inkılabın arkasından diline hod be hod, hod be hod, kendi başına, kendi kendine, hod be hod müdahale edildiği zaman lazım geldiği derecede akselülamel göstermedi. O dil ki emirle, cebirle bağdaşmayacak kadar nazik ve nazenindir. Bütün içtimai nizamı yıkıp mukaddesatı inkar eden idareler milletlerinin lisanına dokunmamışlardır. Ancak kasıtlı zümrelerle cemaatlerdir ki böyle bir şeye müftehirane teşebbüs edebilirler. Şimdi her şeyden evvel yapılması lazım gelen bu kastı açığa vurmak da kısacası kastın vücudunu ortadan kaldırmak, maşalarını kırmaktır. Bir emirle gelen bir emirle gider. Kapıyı kırıp gireni asesbaşıya, asesbaşı Osmanlı'da bir polis müdürü. Asesbaşıya havale ederler. Unutmamak gerekir ki dil aleyhinde çalışanlar ya yeraltı usulleriyle iş görenler veya kendilerini bir kere kaptırdıkları için hızlarını alamayıp geriye dönemeyenlerdir. Birincilerin gözyaşına bakmadan ezilmeleri bir gaza olduğu gibi ikincilerin neticede aynı kapıya çıkan gayeleriyle bir milletin kurban olmasına hakkın rızası yoktur. Bir kere müdafaa kaldırıldıktan Vicdanları susturan o zehirli hava berraklaştıktan sonraki ilmin ışığı altında kendimize dönmek imkanı hasıl olabilir. Artık hafızalardan silinen babadan oğula bir emanet gibi nesilden nesile aktarılması lazım geldiği halde fasılaya uğratılan kelime, ses, ahenk ve şiveyi ihya etmek gibi korkunç derecede güç fakat hulus sahibi edebiyatçıların başarmamasına bir sebep olmayan ilmi edebi mesai başlayabilir. Fakat evvela hava teneffüs edilir bir halde getirilmek şartıyla. Sual üç. on altıncı asırdan başlayarak Kırım'da, Azerbaycan'da ve diğer bir kısım Türk illeriyle bütün Osmanlı İmparatorluğu dahilinde hakim yazı dili olarak kullanılan ve sevilen Türkçenin Osmanlı Türkçesi adı altında bir İstanbul Türkçesi olduğu görülüyor. Bu tarihi hadise üzerinde sizin müşahedeniz var mı? Bu müşahedelere göre İstanbul Türkçesi son asırlar Türk dili tarihinde bir müşterek yazı dili değeri kazanmış mıdır? Cevap: Nasıl Tudorca namıyla bir İngilizce, Carolingies diye bir Fransızca, Emevi ve Abbasi ismi altında bir Arapça yoksa hanedana bağlanacak bir Osmanlıca da yoktur. Ama rejim ne olursa olsun Tanzimat'tan sonra icat edilen bir Osmanlı tabiri bizim sıfatımızdır. Onunla iftihar ederiz. Osmanlıca lisanın hanedana bir zümreye veya zümrelere mesuliyetini ima yollu kullanılmayıp Garp Türkçesini anlatmak için halisane kullanılırsa ne ala, yoksa bir mana ifade etmez. Garp Türkçesinin bir terkibe nasıl vardığını, şivenin ve amillere teşekkül ettiğini aramayı kendim için imkansız bulurum. Fakat nasıl olduysa oldu, işte vardır. Aksini kim iddia edebilir? Elden demagoji safsata yapmış olur. Birinci bendeki izahat dilin tarihi seyrini göstermektedir. Hususi bir müşahedemi de ilave etmiştim. Yemenli de bu dili kullanıyor. Kırımhane Gazi Giray da. Ullah Bey'i Kandemir de bu dille yazıyordu. Son devirlerde Azerbaycan'da, Kafkasya'da, Kırım'da, hatta her bakımdan en uzak olan Kazan'da bile büyük bir ifade kudreti iktisap eden aynı lisan revaçtaydı. Biz de araya giren harplerin de tesiri olmakla beraber asıl bu dilin hamurunu yoğurma mevkiinde olan bizlerin artık maya koymadıktan başka bir hamura mütemadiyen su ilave etmemiz neticesi ortaya ekmek yerine acayip bir bulamaç çıkınca metaın talibi kalmadı. Korkarım ki uzun, pek uzun seneler müşterek bir dile sahip olmamızın imkanı yok olmuştur. Sual: Türkçenin ses güzelliği ve bu güzelliğin meydana gelişi sizce ne gibi amillerle vücut bulmuştur? Türkçenin bazı ses değerlerini kaybetmesine göz yumabilir miyiz? Cevap: Türkçenin ses güzelliğine gelince işte tarihi seyri bakımından esasen mukadder olan bu merhale İstanbul'da vücut bulmuştur. Bunda şüphe yoktur. Mukadder demiştim. Mefhum itibariyle gün geçtikçe derinleşen bir lisanın kendisine bir ses, bir hançere inceliği, bir yumuşaklık arayacağı muhakkak olduğu gibi bunu hasıl edecek muhitin de etvarı pesendide ve makbul. Bu ne demek? Naşir. Tavırları seçkin ve makbul demekmiş. Bir halk arasından çıkması tabidir. Amellerin niyete uygun olacağı kaidesine göre Türkler bu muhiti İstanbul'da kurmayı zaten tasmim etmişlerdi. Tasmim etmek bir şeyi önceden iyice kararlaştırmak. Muvaffak da oldular. Amiller meyanında iklimin de büyük rol oynadığını zannetmekteyim. Bu kadar zarif, tatlı, yumuşak bir tabiat ortasında ister istemez ona ayak uydurulur. Üstelik niyet halis olunca. Orta Asya'nın umumiyetle çorak ve çıplak tabiatı, sert iklimi belki bu hale müsait olamazdı. Bizim önce Anadolu ve Rumeli'ye, sonra İstanbul'a getirdiğimiz ve en çok bu şehirde işlediğimiz Türkçe yanında bu topraklarda daha birçok diller konuşuluyordu. Arapça, Acemce, Rumca, İtalyanca, Tatarca, Ulahça, Sırpça bunlar meyanındaydı. Türkçe bütün bu şivelerden ses aldı fakat bir süzgeçten geçirip pürüzlerini tenkit etti, hatta alaya aldı. Neticede ne Arapçanın gırtlak yırtıcılığını ne Acemce'nin ıslığını benimsedi. En iyi cihetlerini, menbaını bir daha hatırlatacak derecede ustalıkla kullandı. Bu söylediğim taraflarını hazfetti. Hazfetti. Hazfetmek, yok etmek, ortadan kaldırmak. Bu lisanlar kulaklarıma çarptıkça Türk sesinin erişilmez üstünlüğünü daha iyi takdir etmekteyim. Mimari de böyle olmamış mıdır? Yine aynı milletlerin mimarilerinden herhalde bazı istifadeler de bulunmuştur. Fakat tesiri nereden başlıyor, izi devam ediyor mu tefrik edemezsiniz.
Daha uzaktan göze çarpan Osmanlı eseri münisliğiyle, ahenk ve tenasübüyle benim diye haykırdığı gibi on lisan konuşulan bir yerde de yalnız bizim sesimiz kulağı okşar. Derin kültür sahibi ecnebilerin ilk Türkçe mukalemeyi duyar duymaz derhal hayretle takdir hislerini bildirdiklerine defalarca şahit oldum. Tabi takdirlerini eski şivemiz için bildirirlerdi. Şimdi ise kelime fakiri olduğunda ve gün geçtikçe daha fukara hale sokulduğunda şüphe olmayan Türkçenin en bel bağlanacak milli ve en İstanbullu tarafı olan bu ahengini kaybetmesine vicdan nasıl tahammül eder? O da bütün bütün silinirse elde kalan acı bir sudur. Halbuki biz pınarların tatlı suyuna alışmış bir milletiz. Ne diye kendimizi hak, hakkın lütfu olan mazhariyetlerimizden mahrum edip ağyarın istihza ve istifafına maruz olalım ve kast-ı mahsus ile sistemli çalışmaların ekmeğine yağ sürelim. Derdin ilaçlarının başında millet ve milliyet çapında büyük içtimai ve ruhi kalkınma gibi muazzam fakat lüzumlu bir program olduğu muhakkaktır. Bu anketin siyasından, genişliğinden harice çıkan bu yola bir taraftan gide duralım. Şimdilik ilk tedbir lisanın kutsiyetini tahsil çağını aşmış halka ve talebeye anlatmak, ona hürmet ve aşk derecesinde muhabbet göstermesinin milletin esas şartı olduğunu kabul ve tasdik ettirmek lazımdır. Buna muvazi olarak da dilimizin sesini kaybetmesinde en büyük amil olan noksan alfabemizin ikmal ve ıslahı, imlanın tesbiti ve bin senelik yazımızın vatan çocuklarına öğretilmesi lazım gelir. Dil malayani bir nesne değil, milletin şuurudur ve Allah siyasi istiklalimizi korusun, onun derecesinde kıymet ve ehemmiyet taşır. Sual beş. Devrik tümce denilen bugünkü ve geçmişteki Türk dilinin nahiv kaidelerine aykırı cümle tertibi hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkçe nahvin bu yolda inkişaf etmekte olduğunu söylenebilir mi? Bu cereyanın Türkçenin inkişafında nasıl bir mevki olabilecektir? Cevap beş.
Devrik tümceye gelince insanın aklına gayri ihtiyari şöyle bir sual geliyor. Bu teklifi öne sürenlere, yani lisanın mimarisini yıkmaya yeltenenlere bu kârı, iş güç amel, bu kârı kim teklif etti? İlla yıkmak sıhhatli, normal aklı selime sahip bir adamın kârı mıdır? Bu kadar düşünmek bile hareketin mahiyetini açığa vurur. İsterlerse bizi evhamlılıkla ve basitlikle itham etsinler ama bu böyledir. Baş aşağı cümle Türk'ün tefekkür ve ifade mantığına aykırıdır. Mef'ulün konuşma esnasında bazen sona getirilmesi bir sürci lisan hadisesidir ve karşılıklı konuşmada aranılan kelimelerin bulunamamasından, teselsül bozukluğundan doğar. İyi söz söyleyenler böyle bir hataya düşmezler. Düşenler de hemen kendilerini toplar ve düzeltirler. Dilde bu geçici hali parmağa dolayıp manivela yapmak için müsbet sebep olamaz. Ancak menfi düşünenler bu vasıtaya düşerler. Kaldı ki konuşma dili yazıya aynen aksetmez. Yazı istikbale intikal edecek bir hüccettir. Sokakta konuşulanı tele alan vasıta değildir. Burada halka inmek diye bir demagoji daha yapıyorlar. Halk diye ayrı bir sınıf olduğu zehabını uyandırmak bir ihanettir. Halk yok, her şeyin üstünde millet vardır. Onun için bu safsataya başvurulmasına mahal bırakılmamalıdır. Türkçenin nahvi ve sokak tümcesi ile inkişaf edemez. Ederse ruhen, fikren perişan oluruz. Neticede anarşi doğar. Zaten bu yoldakilerin maksatları da bu değil midir? Evet arkadaşlar, bir günün de sonuna geldik. Görüşürüz. <laughs> Allah'a emanet.